Merhaba arkadaşlar, bugün ilk önce ee, Spiderman oyunlarının çakmasını oynayacağız. İlk önce mesela bunu oynayalım. Reklam değildir. Reklamlar benim tarafımdan değildir. Canlı yayın kesilirse video olarak gelecektir. Şimdiki diyeceğim çok önemlidir arkadaşlar. Örümcek Adamlı oyunun oyunların çakmalarını buldum. En güzellerini buldum aslında. Mobil Örümcek Adam çakma oyunlarını sıra sıra oynayacağız. Doğru bulmamız budur. Anlamaya çalışıyorum. Sansür koyamayacağım için ya da bilmiyorum. Oynuyor bize öğretiyor galiba. Ha. Tamam arkadaşlar. Deneme serinden sonra şimdi halde başka bir şeyler daha öğretecek. Çünkü örümcek adam olarak yükledim. Anlayın şunu, anlayın. Örümcek adam olarak yükledim. Ama tehlikeler alarmı söylüyordu. Şimdi ne oluyor? Başlat diye bir yazı var. El your el. Birisi yardım istedi galiba. Ama ben bil de ne olur ne olmaz. Ötekiler canını saymak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Lan canlı yayın kestiğini sanıyorum. Şimdi bu ne yapabiliyor? Ben onu öğrenebilir miyim? Neresi abi? Abi bu oyun bu oyun vallahi istemiyorum. Ne yapacağım? Çünkü bilmiyorum. Anladım ki ben bunu.
Abi bize harita güzel ya. Nereden buldun? Evet, harita küçük gibi diyecektim de. Bu ne lan? Sesi kapat.
Welcome to Prison Escape Journey, where every
Evet arkadaşlar, ben burada iyi bir şey geleceğini zannetmiyorum. Ve bu ne? Arkadaşlar. Oley, yanlışlıkla biz iyi olarak kötü bir şey yaptık. Abi ben Spiderman miyim? Yoksa bir şey miyim? Uğur sen de mi canlı yayında ses çıkartacaksın? Oğlum dur, şuraya çıkabiliyor mu? Abi bu biraz G T A kopyası gibi olmuş ama ya G T A. Merhabalar abi. Polis abi. Oha. Cidden bak. Tekmeyle arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Ben iyi değilim abi, kötüyüm. Abi tekmeyi sevdim lan. İyi uçuruyorum yani. Şu ne? Benim Canım arkadaşlarım, ben şöyle bir şey diyeyim. Bu oyun benim için yüzde bir. O da bu karakterin çekmesinde yani arkadaşlar, o kadar. Bir de anlamışlarım ben. Diğer oyuna geçelim bu oyunu silip. Çünkü aklımızda bulunsun ki. Tabii açılırsa. Evet, bunu kaldırıyoruz. Oynadık. Oynadığımızı kaldırmak daha faydalıdır arkadaşlar. Ben yanlış şeyi kaldırmışım. Yo, doğru şeyi kaldırdım ben. Kafam iyice gitti. Neyse arkadaşlar, ikinci insan olan oyunumuza girelim. Reklamla karşılaşacağız. Kesinlikle ben yarısını video olarak getireceğime eminim. İnşallah bunu izleyenler de. Bu arkadaşlar Örümcek Adam çakma oynar. Mobil serimize devam. Çakma Minecraft serisi tam gelemedi. Getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, ve yavaştan YouTube'dan biraz uzaklaşıyorum da YouTube'a dönmeye çalışıyorum, hikayesini anlatayım. Yani YouTube'a ıı, döneceğim. Allah izin verirse her gün net video gelecek. Yani Allah izin verirse diyorum. Çünkü saat beşte geldiğimi düşünsek, altıda bunu kaydettiğimi hesaplarsak ve durmadan başka bir şey yemek falan sayarsak bu ancak akşam on ya da dokuz gibi video gelir. Siz de sabahleyin geldiğinizde ya da tatillerde görürsünüz. Bu bir şeyin üçüymüş. Spider-Man üç olarak geçse de karakterimiz Spider-Man değil. Sade Ronaldo falan da görürsünüz. Bu adam şimdi örümcek adam mı? İnsan olarak örümcek adam. Değil mi ya?
Nasıl olmadı?
Active drug deal reported. Any units in the vicinity, please respond.
Abi bu nasıl olmadı oğlum?
Reported location is near Douglas.
Abi oyun. Yani bu saat arasında nasıl? Şurada. Şurada, şurada. Burada adamlar çabukları kaldırıyor. Otomatik hale girdi be. Oha. Eşyaları kırabiliyorum. Kimsiniz lan? Ben bir insan oldum. Bana yüklemedi. Adam bir altı. Abi Demir adamın çakmalarını seyrettiler. Oo. Ya olmadı ama böyle. Adam bu. Abi bu biraz beni eğlendiriyor mesela. Ben ne yaptım? Oo. Bu arada bütün tuşlara Basıyorum lan. Kim olsun lan?
Ouch! Ouch!
Benim olan mı lan bunlar, benim mi? Adam düş. Adam ama yukarıdan düşüyor yani.
Ouch! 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 Ah! Ouch!
Öldü mü? Aha öldü. Anne bize yardımcı arkadaşlar. Bu ne lan? Bu insan mı? Bu insan mı hayvan mı? Ağlarsın falan ağlarsınız artık. Yeter yeter.
Ouch! Ouch!
Ben I am Terminator.
Ouch!
Haydi. Dev. Bu
Ouch!
ya. Abi bu ne?
Ouch!
Duvarımı kesiyor lan bu. Monster. Lekam gelirse güzel olur. Bu ne lan? Evet. Evet arkadaşlar, bu ne? Ondan bir Yani güzel bir oyun. Hani sıkılırsanız ve oyunu biliyorsanız iyi diyorum. Benim daha diğer Örümcek Adam serilerim olduğu için Spiderman üç olarak çekiyor. Telefonundan çıkası gelmedi. Sonu siliyoruz. Tamam de sonunda. Şurada şimdi geldik. Spiderman üç. Bunda şey var, bekle kardeşim. Telefon döndü, ekranı döndü ya. İnşallah. Dur, oyundan çıkıp gireceğim. Lan böyle mi oynanıyor acaba oyun arkadaşım? Benim hiç alışık olmadığım şey. Abi dönsene lan. Yok dönmüyor. Ben böyle nasıl oynayacağım diye düşünüyorum. Eğitim yok, bir şey yok. Neyim var? Yumruğum var tek. Abi dövebildiğine emin misin? Örümcek adam dediğin. Red sesi miydi o? Seksen canım kalmış. İyi ya. Ya biraz bu oyunda abes veriyor. O da ama sırtından değil mi yani? Yani başka bir şey de değil. Lan adama bir vuruyorum, adam beş dakikada geri kalkıyor. Ve tek yumruk var. Karakter var mı? Abi lütfen git. Git lütfen yani git. O da arkadaşlar. Ben sil. Abi benim hayallerim su oldu lan. Bu Spider-Man'den bir şey bekliyordum.
Ee, Şampiyonuna gireceğiz. Lan zaten bir şey kalıyor arkadaşlar. İzin vermeyeceğim lan göndermesine. Zaten geri siliyorum. Puanım onda üç. Yani onda da yani adam tekmeliyorsunuz. Marvel'ın yaptığı bir oyun. Marvel geçiyorsa. Ya söyleyemiyorum. İşte yani ne yazıyorsun Marvel'ın su falan yap. Ya lan bunu hangi oyun acaba falan. Lan bu kim? Dayılarım. Abi dur lan. Ee, basla. Basla vallahi oturum açamam yarım saat. Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Hani Türkçe'ye de çevirmişler. İyi bir bok yapmışlar. Ben başta dedim. Oturum açılıyor diyor. Abi bir de tam turnuvası demek. Abi Marvel'ın ben tek örümcek adamını oynarım. Bir de eğer demir adam düzgün varsa oynarım. Başka oynamam mesela. Bu uygulama Google Play deneyinizi kesinlikle kullanın. İnşallah o veriler de başka bir yere gitmez. Öyle umuyorum. Çünkü oturumu da açmadım. Nereden? Nereden? Lan çok güzel giriş. Bunu böyle Kaptan Amerika. Marvel var ya benim Marvel şey. Doktor Doom. Doktor Doom da var arkadaşlar. Lan. Doktor Doom böyle olur mu lan? Arkadaşlar oyunda Doktor Doom da var. Ben bununla Doktor Doom diyeceğim yani. İnşallah Doktor Doom gelir lan. Ama böyle gelirse sinemalara Niye bizi altıncı seviyeye koydun kanka? Yani bak kötü adam mıydı kanka? Yok yalan mı? Ya Hayır ya. Benim için tıkla. Benim seni izlemek müthiş oyuncu. Senin de örümcek adam ancak bu defada biz Batman Zoş'ta Sumayto ayrılmadı. Hiç şüphesiz etkileyici bir düşmanı yenmen hakkında çarpıcı bir ödül olmalı. Bu düşmanın tepene bırakılan içinde serbest bırakılmanın sonunda şampiyon olmalı. Anladık anladık. Ya Doktor Doom'un lan bana. Onunla versus atmak istiyorum lan, bununla versus atayım. Doktor Doom diyeceğim buna. Annem bir de bu yeni mi çıkmış? Bunu canlı yayın bittikten sonra araştıracağım. Bu bir ayı çağırıyor. Allah Allah. Neye başladı? Allah Allah. Allah Allah. V S attım. Yani çok iyi olmayacak. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sekiz Marvel karakterleri de geçtiği için sekiz bir arkadaşlar. Yani eğer eziklerle savaşsaydık Öyle demezdim ben. Bu da gidiyor. Son bir oyun kaldı. Son bir oyun kaldı. O da Forty Things. Zombi istilasına karşı örümcek adam gibi bir seller arkadaşlar. Yani zombilere karşı V S mi atıyoruz lan, A mı atıyoruz anlamadım. Anlamadım abi ben. Bu ne lan? Yine Marvel yapalım bir oyun. Zaten başta söyledim. Yok, hiç örümcek adam yok. Bilmiyorum da yani. Lan ben niye bunu yükledim? Daha yeni düştü. Abi burada dur. Arkadaşlar bu kadardı. Bu oyunu da sevmedim. Çünkü benim özel bilgilerimi alan şeyin, şeyleri çok sevmiyorum. Ve şarjım yüzde yirmi inşallah yetişir. Kendinize iyi bakın. Devamlarla geri geleceğim.